Evet, merhabalar gençler. Erhan Hoca ile Coğrafya kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda AYT'nin ikinci videomuz bu. Biyomlar konusunu ele alacağız. Şimdi biyom dediğimiz olay neydi? Benzer bitki ve hayvan topluluklarını barındıran alanlara biz ne diyoruz gençler? Biyom ismini ne yapıyoruz? Veriyoruz, doğru mu? Şimdi biyom konusu bazen sizi korkutabiliyor. Nasıl korkutuyor? İşte diyor o hayvan türleri, bu bitki türleri, hangi biyom, nasıl yapacağım gibi. Hiç korkmayın. Çünkü bak şimdi TYT hazırlıkta biz neleri gördük bir kere? Makroklima iklimleri gördük, doğru mu? Makroklima iklimlerle biyom dağılışları benzerlik gösteriyor gençler. Bak bu mantığı kullanın, tamam mı? Örneğin tropikal yağmur ormanları diyorsa sana ekvatoral iklimden bahsediyor. Mesela savan biyomu diyorsa savan ikliminden, çöl biyomu diyorsa çöl ikliminden, değil mi? Mesela atıyorum kutup biyomu kutup iklimi, tundra biyomu tundra iklimi, çalı biyomu Akdeniz iklimi gibi özellikler ne yapıyor? Gösteriyor. Şimdi bu yüzden çok rahat olun. Bunları halledeceğiz biz. Şimdi biyomlar karasal biyomlar az önce saydıklarım gibi ve su biyomları diye ikiye ayrılıyor. Su biyomları ise genellikle akarsular ve gölleri oluşturan tatlı su biyomları ve deniz ve okyanusların yer aldığı tuzlu su biyomları olmak üzere iki gruba ayırıyoruz. Hadi başlayalım. Önce karasallardan başlayacağız. Tropikal yağmur ormanları biyomu. Şimdi bak, tropikal iklimin en büyük özelliği neydi bu biyomun? Bir kere yıl boyunca sıcaklık nasıl? Fazla. Yıl boyunca yağış nasıl bir kere? Fazla. Ve yağış nasıldı? Düzenli. Her gün yağışlı olan bir iklimden bahsediyoruz, değil mi? Bu yüzden nerede görülüyormuş zaten? Ekvatoral iklim. Hatta bu adamın sahaları neresiydi? Değil mi? Amazon. Ondan sonra neresiydi mesela? Değil mi? Kongo gibi sahalarda karşımıza ne yapıyordu? Çıkıyordu. Şimdi bitkiler nasıldı? Geniş yapraklı ormanlardan oluşuyor ve yıl boyunca ne yapıyor? Yeşil kalıyor. Şöyle düşünün. Yıl boyunca yeşil kalıyor ve yaprak dökmüyor. Çünkü mesela düşük sıcaklığı diye bir şey var mı? Yok. Ağaçlara baktığımız zaman gençler 50-60 metreyi bulan, 40-50-60 metreyi bulan boyda ağaçlardan konuşabiliriz burası için. Çünkü neden? Şimdi güneş ışığına ulaşmak için boy atıyorlar, tamam mı? Güneş ışığını yakalamak için. Mesela bir tanesinin gelişimi duruyorsa bil ki güneş ışığıyla iletişimi ne yapmıştır? Kesilmiştir. Yani şöyle düşün. Benim boy atarak güneşin önüne geçiyorum. Arkamdan gelen bitkilerin güneşle olan, değil mi? Alakasını ortadan kaldırıyorum. Mesela o bitkinin gelişimi orada ne yapıyor? Duruyor. Bu mesela adaptasyon tarzıyla karşınıza gelebilir. Dünyada bir önceki videomuzda şöyle demiştik, hatırlayın. Eğer bir yer nemli olursa ve sıcak olursa çeşitlilik, biyoçeşitlilik nasıl olurdu? Fazla. Bu yüzden dünyada hayvan ve bitki çeşitliliğinin en fazla olduğu biyom ekvatoral biyomdur gençler. Bu yüzden soruları gelir. Hatta en popüler biyomlardan bir tanesidir. Aman dikkat. Şempanze, orangutan, jaguar, kaplan, goril, kuş, kelebek ve böcek türleri başlıca hayvan türlerini oluşturuyor.
İkinci biyomumuz savan iklimi. Yani savan biyomu. Savansa şöyle, mesela ekvator 0-10 kuzey 0-10 güneyde. Ama savansa hemen ekvatorun bittiği yerde 10 ile 20 kuzey 10 ile 20 güney arasında görülen bir biyomdan bahsediyoruz. Bu adamın en büyük özelliği şu. Şimdi yüksek boylu otlar, tamam mı? Bak yüksek boylu ne diyoruz biz buna? Ot. Şimdi iklime de ne yapıyor? Adını veriyor. Otun adı da savan zaten. Şimdi burası yazları yağışlı, kışları nasıl? Kurak. Bak yazlar yağışlı, kışlar kurak. Sıcaklık zaten tropikal bir sahada olduğun için 20 derecenin üzerinde yıl boyunca. Hani belgesellerde gördüğünüz biyom burası. Hani hayvanlar sürekli ne yapıyor? Göç ediyor ya. 6 aylık yağışlı dönemde sorun yok. Ama kurak dönemde hayvanlar ekvatora doğru yağışa, suya ulaşabilecekleri noktaya doğru göç ediyorlar ki zaten başlarına ne geliyorsa bu göç yolları üzerinde ne yapıyordu? Geliyordu. Zebra, zürafa, fil, aslan, çita, timsah, babun, sırtlan başlıca hayvan türlerini meydana ne yapıyor gençler? Getiriyor. Üçüncü biyomumuz çöl biyomu. Şimdi çölün tanımı zaten yıllık 200 milimetrenin altında yağış alıyorsan yapıştır. Sen çölsün değil mi? Bir kere yağış çok nasıl? Az. Yetersiz mi? Kesinlikle nasıl? Yetersiz. Gündüzler çok sıcak, geceler çok soğuktu. Bu yüzden dünyada günlük sıcaklık farkının en fazla olduğu iklim ve biyomdan bahsediyoruz şu an. <clears throat> Burada mesela iklimde görmüştük. Adaptasyonun en güzel örneklerine burada rastlayabiliriz. Soru gelebilir. Örneğin bitkileri ve hayvanları tek tek ele alacak olursak. En iyi tanıdığımız kim? Kaktüs. Çeşitli çalı otlar da olmak üzere kaktüs. Bu adam içinde su depolayabiliyor mu? Evet. Kök sistemleri çok gelişmiş mi? Evet. Bunların hepsi neyle alakalı bir durum? Suyun azlığı ve yetersizliğiyle alakalı bir durum gençler. Hayvanlara bakıyorsun açık renkli. Üzerinde güneş ışınlarını tutmasınlar, yansıtsınlar diye. Gündüzler çünkü çok sıcak. Şimdi ne diyoruz? Gündüz bazen dinleniyorlar. Gece ne yapıyorlar? Avlanıyorlar. Çünkü gündüzün aşırı sıcağından bir nevi kurtulmak için. Yılan, kertenkele, deve, akrep, çöl tilkisi, akbaba başlıca hayvan türleri olarak karşımıza ne yapıyor? Çıkıyor. Kutup biyomu ise burada yıl boyunca sıcaklık 0 derecenin bir kere altında. Her yer karlarla ve buzlarla kaplı. Antarktika ve Grönland en popüler dağılış alanlarından bir tanesini oluşturuyor. Şimdi burada yıl boyunca kar ve buz altında falan yer aldığı için, tamam mı? Mesela burada bitki örtüsünden bahsedemezsin. Burada mesela işte topraktan falan ne yapamazsın? Bahsedemezsin. Penguen, fok, kutup ayısı başlıca hayvan türleri. Fakat burada da adaptasyonla ilgili iki tane şey gelebilir karşınıza. Bir tanesi hayvanların derilerinin altında gördüğünüz gibi kalın bir yağ tabakası var. İkincisi ise bakın açık renkli. Çünkü etraf zaten kar ve buzlarla bembeyaz, yani kamuflajla alakalı bir durum diyebiliriz. Gençler bakın 4 tane biyomdan bahsettik. En popüler 4 biyom bu biyom. Bak aklınızda bulunsun. Sorularla en çok muhatap olacaklarınız bu 4 tanesi. Tropikal yağmur ormanları, kutup, çöl ve savan. Bu dördüne aman dikkat diyoruz. Tamam mı?
Çalı biyomunu aslında biliyorsunuz. <clears throat> Genellikle Akdeniz iklim sahasının biyomundan bahsediyoruz biz. Yazlar sıcak ve kurak, kışlar nasıl geçiyordu? Ilık ve yağışlı. Zaten maki bitki örtüsünü oluşturuyor. Kısa, bodur, çalılık anlamına ne yapıyordu? Geliyordu. <clears throat> Keçi, tavşan, tilki, kurt, çakal başlıca hayvan türleri olarak karşımıza çıkar. Çayır biyomuysa kışlar şimdi çok soğuk karasal bölgelerde, yazlar ama nasıl? Serin ama yağışlı. Bak yazları yağış alıyorsa burada oluşan otlara biz zaten ne diyorduk? Çayır. Genellikle büyükbaş hayvancılık falan çok popüler bir şekilde ne yapılıyor? Yapılıyor. Şimdi gür yeşil ot. Hatta otları tanımlarken şöyle diyorduk, hatırlayın. 10. sınıf konuları içerisinde bitkilerde doğadaki 3 unsur bitkiler konusunda. Eğer uzun boylu ot diyorsa savan, kısa cılız ot diyorsa bu bozkır ya da diğer adıyla step. Eğer gür yeşil ot diyorsa bu da kimdi? Çayır olarak karşımıza çıkıyor. Lama, bizon, bufalo, geyik başlıca hayvan türlerini meydana getiriyor. Yaprak döken orman biyomu deyince sizde bir şey uyandırmayabilir. Ancak bu adam aslında şöyle biliyorsunuz. Ilıman, okyanusal iklim. Şimdi yıl boyunca yağış alıyor. Düzenli bir yağışı var. Ama yazlar nasıl geçiyor? Serin, kışlarsa nasıl? Ilık. Ekvatoral iklimle beraber her mevsim yağışlı olan tek iklimden bahsediyoruz biz. Bu yüzden bitkisi mesela karma orman. Karma demek ne demek? Ilıman bir sahada yer aldığı için hem sıcak tarafı var hem soğuk tarafı var. Bu yüzden iğne yapraklısı da var. Geniş yapraklı ormanları da bir arada. Ayı, tilki, karaca, geyik, samur, köstebek, çakal başlıca hayvan türlerini meydana getiriyor. İğne yapraklı orman biyomundaysa gençler, şimdi iğne yapraklı orman derken adam sana zaten burada ipucunu veriyor. Diyor ki kardeşim diyor burası diyor soğuk, sıcaklık şartları bayağı bir diyor aşağıda değil mi? Kışlar nasıl geçiyor? Soğuk. Yazlar serin ve yağışlı ne yapıyor? Geçiyor. Mesela bizde neresi? Doğu Anadolu, özellikle Erzurum, Kars değil mi? Bu civara en güzel örneklerden bir tanesi. Zaten iğne yapraklı ormanlara rastlıyorsun, ortamın çok soğuk olduğu, yüksek yerlerde de çayırlara falan rastlama olasılığın yüksek. Bunlara Sibirya'da tayga ormanları, Kanada'da boreal ormanları demiştik tyt hazırlıkta. Sıcaklık şartları çok düşük olduğu için buradaki bitkiler düşük sıcaklığa karşı dayanıklıdır. Kurt, samur, vizon, vaşak, kunduz, kartal başlıca hayvan türlerini meydana ne yapar? Getirir. Tundra biyomundaysa, tundra biyomunu biz mesela şöyle görüyorduk. Dünyada 60 derece ile 70 derece enlemleri arasında görülen bir iklimdi tundra iklimi. Hatta güney yarımkürede çok fazla görülmezdi. Çünkü bu enlem araları genellikle sulara, okyanuslara denk geliyordu. Bu yüzden kuzey yarımküreye has bir iklim olarak bilinir. 10 ay kar ve buz altında her yer. 1-2 ay sadece sıcaklık ne yapıyor?
10 derece ama maksimum 10 dereceye çıkıyor. O zaman da bu karlarla buzlar ne yapıyor? Eriyor. Bu sefer de bataklık halini alıyor. Tundra toprağının adıydı, hatırlayın. Sonra liken dediğimiz, yosun dediğimiz, ot dediğimiz bitkiler ortaya ne yapıyor? İşte bu dönemde çıkıyor. Rengi, misköküzü, kutup tilkisi, kutup ayısı, karibu, palyaço ördek başlıca hayvan türlerini meydana getiriyor. Dağ biyomunda ise mesela Kayalık Dağı, Ant Dağı, Himalayalar, Alpler gibi yüksek dağlık alanlarda, sıcaklığın düşük olduğu alanlarda görülen bir biyomdan bahsediyoruz. Şimdi düşük sıcaklık varsa bu kadar dağlık alanlarda ya iğne yapraklı ya da dağ çayırı dediğimiz, diğer adıyla alpin çayır dediğimiz çayırlar meydana ne yapıyor? Geliyor. Dağ keçisi, Tibet öküzü, kartal, kurt, kar parsı, kar tavşanı başlıca hayvan türleri. Gelelim tatlı su biyomlarına. Şimdi tatlı su biyomlarında çok güzel bir sınav sorusu var. Bunu da söyleyeyim. Şimdi akarsular ve göller bu biyomu meydana ne yapıyor gençler? Getiriyor. Şimdi şunu duymuşsunuzdur YGS, TYT hazırlıkta falan, eski adıyla YGS. Yukarı çığırlarında diyor. Bak, yukarı çığır demek ne demek? Akarsuyun yüksek kısmı, tamam mı? Şimdi buralarda eğim nasıldır arkadaşım? Fazla. Eğim fazlaysa akış hızı nasıldır? Fazla. Şimdi bir sürü malzemeyi koparır, taşır. Bu yüzden sular bulanıktır. Böyle olunca canlı çeşitliliğinin en az olduğu yer akarsularda eğimin en fazla olduğu yerdir. Mesela atıyorum izohipslerle falan filan sordukları zaman bak böyledir. İzohipsler birbirine çok yakın olacak. Buralarda çeşitlilik daha nasıl demek ki az. Ama eğer eğim azalırsa sular sakin akar, durgundur, berraktır ve çeşitlilik daha fazladır. Mesela o zaman izohipslerin arası da böyle çok fazla bir şekilde karşımıza ne yapıyordu? Çıkıyordu. Fakat adam sana şu soruyu soracak ki daha önce sordu. Diyecek ki sana, peki çeşitliliğin akarsularda en fazla olduğu yer neresi? Denize döküldüğü yer. Biz buna bazen ne diyoruz? Böyle de çıkabilir karşınıza. Delta diyoruz. Çünkü burada akarsu gidiyor tatlı su. Denize gidiyor tuzlu su. İkisinin çeşitliliği burada birleşiyor. Bu yüzden akarsularda çeşitliliğin en fazla olduğu yer denize döküldüğü yerlerdir. Nilüfer, sazkamışı, bitkisel planktonlar, tatlı su balıkları, kurbağa, yosunlar, sazlıklar buradaki başlıca canlı grubunu ne yapıyor? Meydana getiriyor. Tuzlu su biyomunu ise daha iyi biliyorsunuz. Çeşitlilik tabii ki tatlı su biyomuna göre daha fazla. Denizler ve okyanuslar meydana getiriyor. Fakat buradaki canlıların yaşam alanını belirleyen güneş ışınları. Mesela ne diyorduk biz? İlk 200 metre aydınlık oluyor. Aydınlık olunca çeşitlilik çok nasıl olur? Mesela fazla olur. Tuzluluk fazla mı az mı? Bu tür çeşitliliğini belirler. Mesela sıcaklığın fazla mı az mı? Buna göre bir sürü canlı çeşitliliği ne yapabilir? Değişebilir. Derinliğin fazla mı az mı? Bu da ne yapar? Belirler. Mesela tatlı su biyomlarına göre çeşitlilik biraz daha fazladır. Örneğin planktonlar, yosunlar, yunus, midye, deniz anası, ahtapot, deniz yıldızı, balina, yengeç gibi birkaç canlı türünü böyle örnek verebiliriz. Evet gençler, YouTube ve Instagram'da Erhan Hoca ile coğrafyada kalın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.